Fransız filozofu Montesquieu'nun bu sözleri ile tarih biliminin hangi özelliğine vurgu yaptığı söylenebilir? Tarihin daima zamanların ışığı, olayların hazinesi, gerçeklerin tanığı, iyi nasihatlerin ve tedbirin kaynağı, davranışın ve adaletin kaidesi olarak değerlendirilmiş olması boşuna değildir. Tarih olmaksızın yaşadığımız asrın ve ülkenin sınırları içine hapsedilmiş, özel bilgilerimizin ve kendi düşüncelerimizin dar çemberi içine sıkıştırılmış bir şekilde daima dünyanın geri kalan kısmına karşı bizi yabancı bırakan bir tür çocukluk çağında ve bizden önce gelen ve bizi çevreleyen her şeye karşı derin bir cehalet içinde kalmaktayız. Aslında arkadaşlar vurgulanan durum şu. Tarihi bilmezsek sadece kendi yaşadığımız dönemden haberdar oluruz. Geçmişte yaşayan, bizi çevreleyen her şeye karşı cehalet içinde kalırız diyor. Bizden önce gelen hiçbir şeyden haberdar olmayız diyor. Dolayısıyla aslında tarih biliminin geçmişe ne kadar önem verdiğini, geçmişi bilmek konusunda ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor. Bakalım şimdi. Tarihi bir olayın aynı şekilde tekrar gerçekleşmesi mümkün değildir. Arkadaşlar paragrafta vurgulanan bu muydu? Hayır. İnsan topluluklarının her türlü faaliyeti tarih biliminin konusudur. Aslında burada tarih biliminin konusu değil de tarihin öneminden bahsedilmiş. Dolayısıyla bu da olmaz. Tarih biliminde bir olayın sonucu başka bir olayın nedenidir. Paragrafta bu var mıydı arkadaşlar? Yine yoktu. Sadece tarihi bilmeliyiz ifadesi geçiyordu. Tarih bilimi geçmişi geleceğe taşır ve geleceğe ışık tutar olabilir mi? Tabii ki olur değil mi arkadaşlar? Özellikle bakın bizden önce gelen ve bizi çevreleyen her şeye karşı derin bir cehalet içinde kalmaktayız diyor eğer tarihi bilmezsek. Dolayısıyla tabii ki burada bahsedilen durum elbette tarih biliminin geçmişe, geçmişi geleceğe taşımasıydı. Dolayısıyla doğru. Bir olayın yer ve zamanı belli değilse tarihsel değeri yoktur. Yukarıda coğrafyaya vurgu yok değil mi arkadaşlar? Coğrafyaya vurgu yoksa biz yerden bahsedemeyiz. Zamandan zaten bahsedilmemiş, dolayısıyla olmaz. Bu sebeplerle cevabımız D şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi John Henry Robinson'ın bu görüşüne uygun bir gelişme değildir? Tarih insanın yeryüzünde göründüğü andan itibaren yaptığı ya da düşündüğü her şeydir. Yani arkadaşlar tarihin konusu insandır. İnsan davranışlarıdır. İnsanın meydana getirdiği her şey tarihtir. Malazgirt Savaşı'nı insanlar mı meydana getirdi arkadaşlar? Tabii ki. Kavimler göçünü insanlar mı yaptı? Elbette. Yüzyıl savaşları tabii ki. Anadolu'nun Türkleşmesi yine olur. Ancak Gölcük depreminin nedenleri arkadaşlar, Gölcük depremini insanlar mı yapmış oluyor? Hayır. O yer hareketidir değil mi? Dolayısıyla Gölcük depreminin nedenlerini inceleyecek olan bilim dalı da coğrafya olacaktır, tarih değil. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olur.
Bu tabloda tarih biliminin yöntem basamaklarından hangisinin kullanıldığı söylenebilir? Arkadaşlar burada kaynaklar elde edilmiş artık değil mi? Tarama safhası geçmiş yani. Taramada ne yapıyorduk biz? Kaynak olabilecek her şeyi ele, e, ele alıyorduk. Ardından ne yapıyorduk? Bir sınıflama yapıyorduk. Burada artık kaynaklar sözlü ve yazılı olarak ikiye ayrılmış ve kendi arasında da bir sınıflandırma söz konusu olmuş, alt basamaklara ayrılmış. Toplanan veriler ne yapılmış arkadaşlar? Bir sistem dahilinde sınıflandırılmış. O zaman hangi basamaktayız biz? Tasnif basamağındayız değil mi? Peki tahlil neydi? Çözümlemeydi. Elde edilen veriler kaynak ve bilgi açısından arkadaşlar yeterli mi? Buna bakıyorduk. Tenkit ise bir eleştiriydi. Toplanan veriler gerçek mi? Bilgiler güvenilir mi? Bunu inceliyorduk. Terkip ise artık sentez arkadaşlar, yeni bir e, metin ortaya çıkarıyorduk diyoruz. Burada gördüğünüz gibi kaynaklar sınıflandırıldığı için cevabımız elbette B şıkkı olur. Orta Asya Türk tarihi ile ilgili araştırma yapmak isteyen Boran, Orta Asya'da bulunan Türk yazıtlarını okumak için aşağıdaki bilim dallarından hangisinden faydalanmalıdır? Arkadaşlar yazıt okuyacak değil mi? Yani bir kitabeyi okuyacak. O zaman hangi bilim dalından faydalanmalı? Tabii ki epigrafi. Epigrafi kitabe bilimiydi. Arkeoloji neydi? Kazı bilimiydi. Etnografya kültürleri inceliyordu. Kronoloji ise zaman bilimiydi arkadaşlar. Nümizmatik ise para bilimiydi. Dolayısıyla bizim cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu bilgi aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilebilir? on üçüncü yüzyıl İskoçya'sını anlatan bin dokuz yüz doksan beş yapımı bir filmde aktör İskoç eteği giymektedir. Ancak bu giysi on altıncı yüzyılda icat edilmiş ve kullanılmaya başlanmıştır. Arkadaşlar burada çağlar birbirine karışmış değil mi? Biz buna anakronizm ismini veriyoruz. Şöyle bir örnek de verebiliriz mesela. Örneğin Kanuni Sultan Süleyman telefonla Avusturya Arşidükü'nü aradı dersek yine anakronizm yapmış oluruz arkadaşlar. Çünkü o dönemde telefon yok değil mi? Yani çağların birbirine karıştırılması ifadesi anakronizm demektir. Teoloji din bilimidir arkadaşlar. Vakainame ise günlük olarak düşünebilirsiniz. Olayların günü gününe yazılması demektir. Objektivite nesnellik demek zaten. Objektif düşünce. Cihan şumul devlet ise dünyaya mal olmuş evrensel devlet arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olur. Bu duruma gelişmelerinden hangileri kanıt olarak gösterilebilir? Tarihi çağların başlangıç ve bitişlerini birçok ulusu ilgilendiren ve tarihin akışını değiştiren gelişmeler belirlemiştir. Peki arkadaşlar bakalım. Kavimler göçü olur mu? Tabii ki olur değil mi? Çünkü ilk çağ bitmiş ve orta çağ başlamıştır. Dolayısıyla doğru.
Yazının bulunması olur mu? Elbette olur arkadaşlar. Yazının bulunmasıyla birlikte zaten tarihi çağlar başlayacaktır. Yani ilk çağ yazıyla başlar. Fransız İhtilali olur mu peki? Elbette. Çünkü yeni çağ bitecek ve yakın çağ başlayacaktır. İstanbul'un fethi olur mu? O da olur. Çünkü orta çağ kapanmış ve yeni çağ başlamıştır. Dolayısıyla dörtte doğru. Bu sebeplerle cevabımız bir, iki, üç ve dört yani E şıkkı olur. Sözü edilen takvim aşağıdaki devletlerden hangisi döneminde hazırlanmıştır? Ömer Hayyam başkanlığında kurulan bir astronomi heyetince hazırlanmıştır. Başlangıç olarak bin yetmiş dokuz yılı kabul edilmiş ve güneş yılı esasına göre düzenlenmiştir. Arkadaşlar burada sözü edilen takvim Celali takvimdir değil mi? Celali takvimin oluşturulmasının amacı iktisadi nedenlerdir arkadaşlar. Ve Sultan Melikşah döneminde Büyük Selçuklu Devleti'nde arkadaşlar hazırlanacak. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olur. Milattan önce altı yüz yirmi tarihi aşağıdakilerden hangisinde yüz yıl, yarı yıl ve çeyrek yıl olarak doğru verilmiştir? Arkadaşlar ben daha öncesinde tabloyu hazırlamak istedim size kolaylık olması açısından ama bu sadece milattan önceki kısmı gösteriyor. Bunun bir de milattan sonrası var ama soru bize milattan önceyi sorduğu için kafanız karışmasın diye sadece milattan önceki kısmı tablolaştırarak size göstermek istedim. Önce yüz yılı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunun için altıya bir eklememiz gerekiyor. Bu şekilde hesaplanır yüz yıl. yedinci yüzyıl diyoruz. Örneğin arkadaşlar bin dört yüz elli üç tarihinde de on dörde bir ekleyeceğiz. on beşinci yüzyıl diyeceğiz. Olur mu? Yani yüzyıl hesaplanırken bu şekilde hesaplanıyor. O zaman bakın gördüğünüz gibi C, D ve E seçeneklerini eledik. Şimdi artık altı ile işimiz bitti. Sıra yirmide arkadaşlar. Bundan sonra yirmiye göre yorum yapacağız. Peki yirmi nereye denk geliyor? Bakın buraya denk geliyor değil mi? O zaman arkadaşlar ikinci yarı yılın dördüncü çeyreğine denk gelir mi? Denk gelir değil mi arkadaşlar? E, çünkü yirmi burada. O zaman yedinci yüzyıl, ikinci yarı yıl, dördüncü çeyrek diyor muyuz? Diyoruz. Bu sebeplerle cevabımız B şıkkı olur. Verilen bilgiye bakılarak tarih biliminin özelliklerinden hangilerine sahip olduğu söylenebilir. Birinci Dünya Savaşı'nın bin dokuz yüz on dört yılında Avusturya Macaristan İmparatorluğu veliahtına yapılan suikastin ardından başlamasına bakarak suikastler savaşlara yol açar şeklinde bir tarih yasasına ulaşılamaz. Tabii arkadaşlar, bakalım şimdi öncülerimize. İncelediği konuların niteliği ve niceliği bakımından diğer bilimlerden ayrıldı. Arkadaşlar bize diğer bilimlerden bahsedilmiş miydi burada? Hayır, yani diğer bilimlerin niteliği şöyledir, niceliği şöyledir, tarihi ise böyledir demiş miydi? Dememişti. O yüzden böyle bir yorumu tabii ki çıkaramayız.
Genellemelere kapalı oldu. Evet arkadaşlar, bir e, savaş suikastin ardından gerçekleşmiş olabilir. Ancak her suikast bir savaşa sebebiyet vermez. Tarihte arkadaşlar binlerce suikast olmuştur değil mi? Hepsi savaşla mı sonuçlandı? Hayır. Dolayısıyla bu şekilde bir genellemeyi biz tarihte yapamayız. Kesin yasa ve kurallarının bulunmadığı. Evet arkadaşlar, tarihte kesin yasa ve kurallar yoktur. Yani bir suikastin sonucunda kesinlikle savaş olacaktır yine diyemiyoruz. Yani bu bir kanundur. E, tarihte bir suikast yaşanırsa ardından hemen savaş yaşanır gibi bir ifade kullanamayız. Dolayısıyla bu da doğru bir ifade. Burada bahsedilmek istenen bir ifade. Bu sebeplerle cevabımız iki ve üç yani D şıkkı olacaktır. Bu durum tarih araştırmalarında dikkat edilmesi gereken aşağıdaki özelliklerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Kölelik eski Yunan ve Roma'da normal sayılan yaygın bir uygulamaydı. O dönem filozoflarının hakim anlayışına göre kölelik tıpkı devlet ve aile gibi temel toplumsal kurumlardan biriydi. Örneğin Yunan filozofu Aristo, bazı ırkların özgür olabilmek için gerekli ruh yüceliğine sahip olmadığı kanaatindeydi. Ona göre kölelik, köle olan kişinin kendi başına erişemeyeceği bir yaşam tarzına efendisi sayesinde ulaşabileceği için hayırlı bir şeydi. Başka bir deyişle Aristo, köleliği son derece doğal ve güzel bir müessese olarak görmekteydi. Arkadaşlar bakın, aslında burada verilen her şey bizim günümüzde e, aykırı olarak kabul edilir değil mi? Köleliği bu kadar normalleştirmeleri onlar için gayet doğal. Ancak bizim için arkadaşlar ters bir durum olur. Eğer bu dönemde bu sözler sarf edilse. Dolayısıyla biz kölelikle ilgili bir araştırma yapıyorsak örneğin o dönemin şartlarına göre yorumlamalıyız ifadesi buradan çıkarılabilir. Bakalım şimdi şıklarımıza. Araştırılan olayın üzerinden belli bir zaman geçmesi. Arkadaşlar paragrafta bu vurgulanmış mıydı? Hayır. Deney ve gözlem yapılamaması, deneyden ya da gözlemden bahsedilmiş miydi? Hayır. Olayların o günün koşulları ile değerlendirilmesi olabilir mi? Olabilir değil mi? Çünkü dediğimiz gibi kölelik bu dönemde tabii ki hoş karşılanmayacak bir şeydir. Bu sözleri biz bu çağda duymuş olsak elbette karşı çıkarız. Ancak o dönemde kölelik çok normal, hatta güzel bir şey gibi anlatılıyor. Dolayısıyla o günün şartlarına göre yorum yapmamız gerekir. Olaylar arasında neden sonuç ilişkisi kurulması, neden sonuçtan bahsedilmiş mi arkadaşlar? Yani örneğin bir olayın sonucunda bir olay başlamıştır gibi bir şey var mı? Yok. Dolayısıyla bu da olmaz. Objektifliğin korunması, nesnellik arkadaşlar objektif derken tarafsız bakılması. Burada da aslında vurgulanan bu değil arkadaşlar yine. E, tabii ki bu da olmaz diyoruz. Bu sebeplerle cevabımız C şıkkı olur.
Buna göre aşağıdakilerden hangisinin tarih araştırmacılarına daha güvenilir veriler sunduğu söylenebilir? Geçmişin aydınlatılmasında yararlanılan yazılı belgeler diğer kaynaklara göre daha kesin ve güvenilir bilgiler içerir. Arkadaşlar yazılı belgeler tabii ki daha güvenilirdir değil mi? Çünkü bir efsane değildir, uydurulmuş değildir, artık yazıya dökülmüştür, kaydedilmiştir. O zaman şıklara baktığımızda hangisi yazılı? Tabii ki kitabeler değil mi? Bu yüzden kitabeler daha güvenilirdir diyebiliriz. Burada arkadaşlar lahitler belki kafanızı karıştırabilir. Lahitler mezardır arkadaşlar ama üzerinde yazılar değil daha çok kabartmalar yer alır. İsterseniz görsellerine de bakıp inceleyebilirsiniz. E, dolayısıyla yazılı bir durum olmadığı için daha güvenilir diyemiyoruz lahitlere. Bu sebeplerle cevabımız A şıkkı olur. Aşağıdaki ifadelerden hangisinde verilen olayın tarihi diğerlerine göre daha kesindir? Arkadaşlar gün, ay, yıl eğer üçünü de verirse kesin bir tarihe ulaşmış oluruz. Şimdi bakalım. Halifelik bin dokuz yüz yirmi dörtte kaldırıldı. Sadece yıl verilmiş değil mi? bin dokuz yüz yirmi dört ama hangi ay, hangi gün bilmiyoruz. Kesin değil o yüzden. Evliya Çelebi on yedinci yüzyılda yaşadı. Bakın arkadaşlar bu sefer yıl bile verilmemiş, yüz yıl verilmiş yine olmaz. Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktı. Bakın gün de var, ay da var, yıl da var. Dolayısıyla tarih daha kesindir. İstanbul on beşinci yüzyılın ikinci yarısında fethedildi. Arkadaşlar yine yüzyıl verilmiş. Olmaz. Metehan milattan önce iki yüz dokuzda tahta geçti. Burada da sadece yıl verildiği için yine arkadaşlar kesindir diyemiyoruz. Daha kesin olan elbette günün, ayın ve yılın verildiği C şıkkı olacaktır.